Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü podcast'imizde Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayisini ve KAAN beşinci nesil jet uçağını Göksu ile beraber tartışacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Göksu, nasılsın?
İyiyim Yusuf, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yoğun bir dönemden geçiyoruz. İkinci bölümümüzle karşınızdayız.
Kesinlikle.
İstersen başlayalım yavaştan.
Biraz zor da olsa. Başlayalım. <clears throat> Şimdi savunma sanayi, askeri amaçlar için kullanılan her türlü ürünün tasarımından üretimine, bakımından lojistiğine kadar olan süreci kapsıyor. İşte uçaklar, gemiler, silah sistemleri gibi birçok ürün ve hizmet bulunuyor burada. Yani savunma sanayi ve kastedilen o kapsam bu tam olarak. Kısaca açıklamış olursak.
Ben de savunma sanayine bir şeyler ekleyecek olursam, savunma sanayi bir ülkenin askeri güçlerini desteklemektir, korumaktır ve geliştirmek amacıyla üretilen malzemelerin de teknolojik üretimini ve geliştirilmesini içeren bir sektördür. Ve bu sektör askeri teçhizat, silahlar, mühimmat, iletişim sistemleri, askeri araçlar gibi gibi çeşitli ürünlerin tasarımından üretimine ve bakımına kadar geniş bir şeyi kapsıyor. Savunma sanayi ayrıca araştırma ve geliştirme faaliyetlerini de, askeri stratejiyi de, savunma politikalarının oluşturulmasını ve ulusal güvenliği sağlamak için askeri güçlerin organizasyonunu da içeriyor. Aynı zamanda savunma sanayi, ülkenin ekonomik kalkınmasına katkı bulunarak çok sayıda kişiye iş vererek istihdam yaratma potansiyeline sahip.
Türkiye'nin savunma sanayi geçmişine değinecek olursak, Türkiye savunma sanayisinde uzun bir geçmişe sahiptir. Özellikle son yıllarda milli savunma sanayine yönelik ciddi yatırımlar ve gelişmeler yaşanmıştır. Özellikle Aselsan, Roketsan, TUSAŞ gibi savunma sanayi şirketleri önemli başarılar elde etmiş ve ulusal savunma sanayinin gelişimine katkı sağlamıştır. Son yıllarda Türkiye yerli ve milli savunma sanayine yönelik önemli projelere imza atmıştır. Örneğin Anka İnsaf, İnsansız Hava Aracı, Atak Helikopteri, Milli Muharip Uçak Projesi gibi birçok önemli projede yerli ve teknoloji üretimi kapasitesi ön plana çıkmıştır. Benim görüşlerim bu yönde. Yusuf, senin görüşlerin nelerdir bu konu hakkında?
Çok güzel konulara değindin. İnsansız hava araçları olsun falan.
Senin de dediğin gibi Türkiye'nin savunma sanayisinin uzun bir geçmişe sahip olduğunu biliyoruz. Önümdeki verileri sizlere aktaracak olursam bu uzun bir geçmişin Cumhuriyet'ten bile eski olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak için o sıralar bayağı yoğun bir şekilde yerli üretim yapılmış. Şimdi de yerli ve milli kavramlarla ilgili biraz konuşalım. Bana göre yerli ve milli kavramı o ülkenin topraklarından üretilmiş, yetiştirilmiş ürünleri ifade ediyor. Bu ürünlerin tasarımı, geliştirilmesi, üretimi ve kullanımı tamamen ülkenin kendi kaynakları ve yetenekleriyle gerçekleştiriliyor. Kendi ülkemiz gibi birçok ülke yerli ve milli ürünlerin geliştirilmesini teşvik etmek ve dışa bağımlılığı azaltmak için çaba gösterir. Bu çabalara gelecek olursak da yerli ve milli ürünlerin kullanımı diğer ülkelere olan bağımlılığımızı azaltır ve ulusal güvenliğimizi de güçlendirir, daha güçlü hale getirir. Dış kaynaklara olan bağımlılığın azalması demek, ülkenin savunma kapasitesini arttırmak demektir. Yerli ve milli ürünleri geliştirilmesi, yerel sanayi ve iş gücünün büyümesine katkıda bulunur. Ekonomik gelişim. Bu da ekonomik büyümeyi teşvik eder ve işsizliği de azaltırız bu durumda. Teknolojik yeteneklerin geliştirilmesi de yerli ve milli ürünlerin tasarımı ve üretimi bir ülkenin teknolojik yeteneklerini arttırır. Bu da geleceğe yönelik yenilikçi projeler için temel oluşturabilir bence.
Şimdi yerli kavramlarının avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Bu dezavantajları da bana göre tamamen yerli ve milli ürünlerin rekabet gücü zayıf olabilir. Ee, yerli ve milli ürünlerin maliyeti uluslararası piyasalardan ithal edilen ürünlere göre daha yüksek olabilir ve bu durum rekabet gücünü azaltır. Yerli ve milli ürünlerin geliştirilmesi ve üretilmesi zaman alabilir ve büyük miktarda kaynak gerektirebilir. Süreçte gecikmeler yaşanır, aksaklıklar olabilir. Ee, bazı durumlarda uluslararası işbirliği ve teknoloji e, transferi daha avantajlı olabilir. Bu durumda tamamen yerli ve milli ürünler yerine uluslararası ortaklar tercih edilmesi daha iyi olabilir. Yani bu tarz dezavantajları olduğunu söyleyebilirim ben. Savunma sanayinin Türkiye ihracatında önemli bir yeri vardır. Ülkenin ekonomik kalkınmasına katkı sağlar. Yerli üretim kapasitesinin artması ulusal pazarda rekabeti de artırır. Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı genellikle füzeler, silah sistemleri, insansız hava araçları, helikopterler, deniz araçları gibi savunma ve güvenlikle ilgili ürünleri kapsar. Savunma sanayi ürünlerinin teknolojik değeri ve fiyatları nedenleriyle ihracat gelirleri oldukça yüksek olabilir.
Ben de Türkiye'deki savunma sanayisinin ihracattan artan önemi ve performansı ülkenin savunma sanayisine kazandırdığı uluslararası pazardaki rekabet gücünün bir yansıması olduğunu düşünüyorum.
Özellikle insansız hava araçları, İHA'lar yani, mühimmat, askeri sistemler gibi alanlarda Türk savunma sanayisi ürünlerinde talep oldukça artmıştır. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'ndan biliyoruz. Oldukça önemli bir rol oynuyor bizim gönderdiğimiz İHA'lar. Azerbaycan'ın kazanmasında bayağı bir önemli bir yeri var. Ve bu bence bir nevi reklamını da yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Uluslararası pazardaki payını arttırmıştır. Savunma sanayisi ihracatının Türkiye'nin toplam ihracatı içindeki payı yıllara ve sektördeki gelişimlere göre değişmektedir. Ancak Türkiye'nin savunma sanayisi ihracatındaki artış trendi bu sektörün Türkiye'nin dış ticaret dengesine olumlu katkı sağladığını göstermektedir. Verilere bakacak olursak Türkiye savunma sanayiden beş milyar doları geçmiş durumda. Bu da pay olarak baktığımızda, ihracat payı olarak baktığımızda SIPRI'nın verilerine göre Türkiye iki bin on sekiz iki bin yirmi iki dönemindeki ihracatıyla şu anda on ikinci sıradaymış. Yine SIPRI verilerine göre küresel ticaretten alınan pay yüzde bir nokta bir düzeyinde. Bu alandaki en yüksek pay yüzde kırk ile A B D'ye aitmiş. Zaten Amerika'nın ne kadar savunma sanayi ile ilerlemiş bir durumda olduğunu herkes biliyor.
Evet, biliyoruz.
Savunma ve havacılığın genel ihracat içindeki payı da artmış. Bu sektördeki artışın yanında iki bin yirmi üçte geleneksel olarak ihracatın yüksek olduğu sektörlerde yaşanan gerilemeye bağlı olarak pay Ocak ve Ekim döneminde yüzde iki nokta bire yükselmiş. bir nokta birden iki nokta bire yükselmişiz. O zaman günümüzde herhangi bir ürünün yerli ve milli kapsamı içerisinde kalmasının mümkün olup olmadığını Göksu seninle tartışmak istiyorum ve sözü sana bırakıyorum.
Evet. Ürünlerin tamamen yerli ve milli olması günümüzde mümkün değil. Küreselleşmeyle birlikte tedarik zincirleri giderek karmaşıklaşıyor ve bir ürünün tamamen tek bir ülkede üretilmesi neredeyse imkansız hale geliyor. Özellikle yüksek teknoloji ürünlerinde bileşenlerin çoğu farklı ülkelerden geliyor. Bu nedenle bir ürünün yerli ve milli olarak adlandırmak gerçekçi değil bence.
Ben tam olarak katılmıyorum sana. Bir ürünün yerli ve milli kabul edilmesi için bence üretim sürecinin önemli bir kısmının yerli kaynaklardan gerçekleştirmesi yeterli bence. Önemli olan yani ürünün milli ekonomiye katkı sağlaması sonuçta ve ülkenin teknolojik gelişimine destek olması. Belki de yüksek teknolojik ürünlerden tamamen yerli olmayabiliriz. Ama belli bileşenlerin yerli olması bile bizi bir adım ileri taşır yani.
Ama tamamen yerli ve milli olarak adlandırmak tüketicilere yanlış bir izlenim verebilir. Bir ürünün sadece yerli bileşenlerinin yerli olması, ürünün tamamının yerli ve milli olduğu anlamına gelmez. Tüketicilerin doğru bilgilendirilmesi önemlidir ve bu nedenle kavramlar daha hassas bir şekilde kullanılmalıdır.
Evet, haklısın Göksu. Ama yerli ve milli kavramı sadece ürünün üretisini, üretim süreci değil, aynı zamanda ülke ekonomisini ve istihdama katkısını da ifade ediyor. Bu açıdan bakarsak bazı ürünlerin belirli bileşenlerinin yerli olması bile onları bence yerli ve milli kabul etmemiz için yeterli bir seviyede. Yeterli olabilir.
Kesinlikle. Ürünün sadece belirli bileşenlerinin yerli olması bile yerli ve milli olmasını sağlayabilir. Ancak bu durumda bile bu kavramın açık ve net bir şekilde tanımlaması ve tüketicilere doğru bilgi verilmesi önemlidir. Aksi takdirde tüketiciler yanılabilir ve bu da güvenilirlik sorunlarına yol açabilir. Peki, küreselleşme nedir? Küreselleşme yerli ve milli kavramıyla savunma sanayi bağlamında değerlendirecek olursak neler söylemek istersin Yusuf?
Küreselleşme dünya genelinde ekonomik, sosyal ve kültürel ilişkilerin artması ve uluslararası sınırların giderek belirsizleşmesi anlamına gelir. Bu süreç teknolojik ilerlemeler, serbest ticaret anlaşmaları ve iletişim teknolojilerindeki gelişmeler gibi faktörlerle hızlanır. Savunma sanayi açısından bakıldığında küreselleşme ülkeler arasındaki savunma sanayi işbirliğini arttırmıştır ve ülkelerin birbirlerine bağımlılığını da arttırmıştır. Örnek olarak verecek olursak, bir ülkenin savunma sanayisi ürünlerinin bileşenleri farklı ülkelerden tedarik edilebilir ve uluslararası ortak projeler yoluyla üretilmiş olabilir.
Şimdi küreselleşme savunma sanayi açısından yerli ve milli kavramının önemini azaltabilir. Çünkü küreselleşme uluslararası işbirliği ve ticareti teşvik ederken ulusal sınırların bulanıklaşmasına ve ulusal kontrolün zayıflamasına da neden olabilir. Bu durumda bir ülkenin savunma sanayi ürünleri uluslararası ortak projelerin bir parçası olarak üretilebilir ve ürünlerin yerli ve milli olması kavramı sorgulanabilir hale gelir. Ayrıca küreselleşme sürecinde ülkeler arasında teknoloji transferi ve bilgi paylaşımı arttığından bir ülkenin kendi teknolojik üstünlüğünü koruması ve savunma sanayi alanında bağımsızlığını sürdürmesi zor olabilir.
Tabii doğru diyorsun. Ancak savunma sanayi açısından küreselleşme aynı zamanda fırsatlar da sunabilir. Uluslararası işbirliği ve ortak projeler ülkelerin daha gelişmiş teknolojiye ve daha etkili savunma sistemlerine erişimini sağlayabilir. Ayrıca küresel pazarlarda yer almak savunma sanayi şirketlerinin büyüme ve rekabet gücünü de arttırır.
Yani gelecek olursak bu durumda yerli ve milli kavramı küreselleşmeyle birlikte yeniden tanımlanabilir ve ulusal çıkarlarla uluslararası işbirliğinin dengelenmesini gerekebilir.
Haklısınız ancak küreselleşme aynı zamanda ülkeler arasındaki savunma sanayi rekabetini de artırır. Teknolojik gelişmelerin ve bilgi paylaşımının hızlanmasıyla bir ülkenin kendi savunma sanayi ürünlerini diğer ülkelerin ürünleriyle rekabet edebilecek düzeyde tutması daha da zorlaşabilir. Bu durumda yerli ve milli savunma sanayi ürünlerinin rekabet gücünü arttırmak ve ulusal savunma ihtiyaçlarını karşılamak için daha fazla yatırım ve inovasyon gerekebilir diye düşünüyorum.
Biraz da Türkiye'nin daha önce gerçekleştirdiği askeri havacılığa ilişkin tarihsel hikayemize değinelim.
Evet, Türkiye'nin askeri havacılık alanındaki tarihi oldukça köklüdür. Özellikle yirminci yüzyılın başlarından itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin havacılık yetenekleri gelişmeye başladı ve Türkiye Birinci Dünya Savaşı sırasında havacılıkla ilgili ilk adımlarını attı. Savaşın sonlarına doğru kendi pilotlarını yetiştirmeye başladı ancak gerçek anlamda modern askeri havacılığa yönelik adımlar daha sonraki dönemlerde atıldı.
Evet, Türkiye'nin askeri havacılık alanındaki tarihi özellikle bin dokuz yüz otuzlardan itibaren daha belirgin hale geldi. Türkiye bin dokuz yüz otuz iki yılında Türk Hava Kuvvetleri'ni kurdu ve bu süreçte birçok pilot yetiştirdi ve hava üsleri inşa edildi. bin dokuz yüz otuzlarda Türkiye havacılık endüstrisi geliştirmek için Almanya, Fransa'dan pilotlar ve teknisyenler getirmiş ve yerli uçak üretimi için çalışmalara başlamışız.
Evet, özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde Türkiye'nin havacılık endüstrisindeki gelişimi hız kazandı. Türkiye, Sovyetler Birliği'nin desteğiyle yerli uçak üretimi çalışmalarına başladı ve Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine yerli üretim uçakları dahil etti. Bu dönemde Türkiye'nin havacılık endüstrisi ve askeri yetenekleri hızla gelişmeye başladı.
Tabii ama Türkiye'nin askeri havacılık alanındaki tarihi sadece yerli üretim ve teknoloji geliştirme çalıştırma, çalıştırmalarıyla sınırlı değil. Türkiye zaman içinde yabancı ülkelerden birçok uçak, helikopter satın aldı ve kendi envanterine dahil etti. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernliği ve güçlenmesine katkı sağladı ve Türkiye'nin hava savunma kabiliyetlerini arttırdı.
Evet, doğru söylüyorsun. Türkiye'nin askeri havacılık alanındaki tarihi yerli üretim çalışmalarıyla birlikte dışa bağımlılığın azaltma ve teknolojik yeteneklerini artırma çabalarını içerir. Bu süreçte Türkiye'nin askeri havacılık endüstrisi uluslararası alanda da tanınmış ve saygı görmüştür.
Türkiye'nin mevcut ekonomik durumu çerçevesinde savunma sanayini değerlendirelim.
Türkiye'nin mevcut ekonomik durumu göz önüne alındığında savunma sanayi ülke için önemli bir stratejik sektör olarak değerlendirebiliriz. Özellikle son yıllarda Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki yerli üretim ve teknoloji geliştirme çabaları ulusal ekonomiye ve savunma kapasitesine önemli katkı sağlamıştır. Bu çabalar dışa bağımlılığı azaltmak, istihdamı arttırmak ve ulusal güvenliği güçlendirmek açısından önemlidir.
Ancak savunma sanayi yatırımlarıyla ilgili bazı endişeler de var. Özellikle son yıllarda savunma harcamalarındaki artış ve savunma sanayi projelerine ayrılan kaynakların miktarı bazı eleştirilere neden oldu. Bu yatırımların milli ekonomiye yeterince geri dönüş sağlayıp sağlamadığı ve diğer sektörlere kaynak aktarımının etkisi tartışılmalıdır.
Evet, doğru, ancak Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki başarıları da göz ardı edilmemelidir. Özellikle son yıllarda üretilen yerli ve milli savunma sistemleri, ulusal güvenliğin sağlanmasına ve savunma sanayi ihracatının artmasına katkı sağlamıştır. Ayrıca bu projelerin Türk mühendislik ve teknoloji yeteneklerini geliştirdiği de gözlemlenmiştir.
Evet, ancak savunma sanayi projelerinin sürdürülebilirliği de önemlidir. Özellikle ekonomik belirsizliklerin yaşandığı dönemlerde savunma sanayi projelerine ayrılan kaynakların etkin bir şekilde kullanılması ve projelerin başarıyla tamamlanması önemlidir. Aksi halde bu projelerin milli ekonomiye yük getirebileceği ve diğer alanlara yatırım yapma imkanının kısıtlayabileceği endişeleri ortaya çıkabilir.
Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki başarıları ve potansiyeli göz önüne alındığında bu sektöre yapılan yatırımların stratejik bir öneme sahip olduğu açıktır. Ancak bu yatırımların dengeli bir şekilde yönetilmesi ve milli ekonomiye sürdürülebilir bir şekilde katkı sağlaması da oldukça önemlidir. Ve son olarak da Türkiye'nin savunma sanayisine ilişkin gelecek vizyonumuzu paylaşalım.
Türkiye'nin savunma sanayine ilişkin gelecek vizyonumuz daha da güçlenmiş ve sürdürülebilir yerli ve milli savunma sanayine sahip olması yönündedir. Özellikle son yıllarda Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki yerli üretim ve teknoloji geliştirme çabaları büyük bir ivme kazanmıştır. Bu çabaların önümüzdeki dönemde daha da hızlanarak devam etmesini ve Türkiye'nin uluslararası arenada daha güçlü bir oyuncu haline gelmesini bekliyorum.
Evet, Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki başarılarından gurur duyuyorum. Ancak gelecek vizyonumuzda dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var bence. Özellikle sürdürülebilirlik, teknolojik yenilikçilik ve uluslararası işbirliği önemli konular arasında yer alıyor. Türkiye'nin savunma sanayi alanında daha da ileri gitmek için yerli ve milli teknolojileri desteklemeli, inovasyona önem vermeliyiz ve uluslararası arenada daha fazla işbirliği yapmalıyız.
Katılıyorum. Özellikle teknolojik yenilikçilik Türkiye'nin savunma sanayi alanında rekabetçi kalmasını sağlayacak önemli bir faktördür. Bu nedenle Türkiye'nin araştırma ve geliştirme faaliyetlerine daha fazla yatırım yapması ve genç yeteneklere yönelik desteklerin artırılması gerekiyor bence. Ayrıca uluslararası işbirliği hem teknolojik bilgi paylaşımı hem de pazar erişimi açısından büyük bir potansiyel sunmaktadır.
Yani uluslararası işbirliği gerçekten de önemli. Özellikle Türkiye'nin savunma sanayi alanında teknolojik ve mali kaynakları daha etkin bir şekilde kullanın, kullanabilmesi için uluslararası ortaklıkların ve projelerin sayısını arttırmalıyız. Bu sayede de Türkiye'nin savunma sanayi alanında uluslararası pazarda daha rekabetçi olmasını ve teknolojik bilgi deneyimini art- arttırması mümkün olur.
Sonuç olarak Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki gelecek vizyonu, yerli ve milli teknolojilere dayalı sürdürülebilir, yenilikçi ve uluslararası işbirliğine açık bir yapı olmalıdır. Bu vizyonu gerçekleştirmek için devlet, özel sektör ve akademik kuruluşlar arasında işbirliği ve koordinasyon büyük önem taşımaktadır diye düşünüyorum.
Ve bu haftaki programımızın da podcast'imizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya üçüncü bölümümüzle görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.